Are discover the world. Choose what you want to do and good journey.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma <clears throat> hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte e, Hello Kitty'nin ülke e, koleksiyonu oyununu oynayacağız. Evet, şimdi ben yaptım biraz ama yani yaptım biraz ama olsun. Devamını işte sizle birlikte yapacağız.
Where do you want to travel? Select a continent, then a country, and good trip.
Asya'yı seçmek istiyorum. Burada bakın gördüğünüz gibi Türkiye'yi falan yaptım. Hangisini seçelim bir tane. Ee, hangisini seçeyim? Niye seçemiyorum arkadaşlar? Bir dakika. Ben çıkacağım. Tekrar gireceğim. Bir şey oldu çünkü arkadaşlar.
Malaysia.
Bunu yapmadım değil mi? Ha tamam.
Malaysia.
Tamam arkadaşlar yapacağım.
Sana bir hediyem var. Adın ne?
Ay, reklam çıktı ya.
Seni duyamıyorum.
Reklam çıkıyor hep.
Paint the country's flag following the reference image.
Şimdi boyayacağız. Biraz zor olacak. Evet, direkt boyama. O yüzden zor olmayacak artık. Şimdi şöyle boyadım mı tamam oldu.
Touch the continent where Asia.
Tamam.
Drag the country to its location.
Şöyle.
Cool!
Tamam.
Hello Kitty has brought you a souvenir of your trip.
Bir on tane ülke falan açmayı düşünüyorum.
Touch the suitcase.
Şöyle stickerlarımız çıkıyor arkadaşlar. Ve kıyafetlerimiz çıkıyor. Stickerları belki sonunda yapıştırabiliriz.
Nepal. Nepal. Paint the country's flag following the reference image.
Nepal yapacağım.
Touch the continent where Asia.
Şimdi
Drag the country to its location within the continent.
neredeydi bu? Ha, şurada.
Well done! Hello Kitty has brought you a memory.
Tamam.
Touch the suitcase.
Açtım. Wow. Şu kıyafetleri çok seviyorum. Hello Kitty'yi de kıyafetle giydiririz. Şimdi Asya'yı tamamlamak istiyorum bu videodan.
Indonesia. Indonesia.
Endonezya. Reklam. Sürekli reklam çıkıyor.
Paint the country's flag following the reference image.
Çok en kolayı bu arada <laughs> Endonezya.
Touch the continent where this Asia.
Tamam.
Drag the country to its location within the continent.
Şöyle yaptım.
Good! Hello Kitty has brought you a memory. Touch the suitcase.
Bakalım. Vay. Arkadaşlar stickerlara da yapıştıracağız birazdan. Sizinle birlikte.
Ay nereye çıktım arkadaşlar, ne oluyor ya? Asya'yı tamamlayacağız. Hadi bakalım.
Philippines. Paint the country's flag following the reference image.
Bilmediğim bir ülke attım kafadan. Bilen varsa yazsın. Bitti.
Touch the continent where Asia. Drag the country to its location within the continent.
Evet.
Good job!
Bunu yaptık.
Hello Kitty has brought you a souvenir of your trip. Touch the suitcase.
Bunu da yaptık ve vay. Tamam, Asya'yı tamamlayalım, stickerları yapıştırmaya gidelim. Ondan sonra belki Hello Kitty'nin kıyafetini değiştiririz. Tayland.
Thailand.
Arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Evet, atlıyoruz reklamı.
Paint the country's flag following the reference image.
Maviyle de bunu ortasını boyadık ve tamam.
Touch the continent where Asia. Drag the country to its lo- Good job!
Evet.
Look what Hello Kitty brought you. Touch the suitcase.
Vay. Evet arkadaşlar, şimdi son bir veya iki ülke kaldı galiba. Evet, bir ülke kalmış Japan.
Japan. Paint the country's flag following the reference image.
Bu da en kolay ülkelerden.
Touch the continent where Asia. Drag the country.
Şöyle oldu.
Good! Hello Kitty has brought you a memory. Touch the suitcase.
Evet, böyle şeyler çıktı. Bu kıyafetler bayağı güzel. Tamam. Şimdi Asya'yı tamamladık. Çıkalım. Hello Kitty'nin kıyafetlerini giydirmeye gidelim. Şimdi hel önce stickerlar yapacağım ama önce stickerlar tabii ki. Bakalım hangi stickerlar var. Aa.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Arkadaşlar inşallah telif yemeyiz.
Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Şarkı nerede, telif yiyeceğim şimdi.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. И я такая, что что добиваться.
Aa, hemen basayım, telif yiyeceğim yoksa. Ay oynamayacağım ben. Heh, tamam. Şimdi burada olan var mı? Hemen bakıyoruz.
Hmm, yok galiba. Tamam, buradan varmış. Buradan da yok. Buradan var mı? Bakıyorum. Bu mu değilmiş. Arkadaşlar nerede bunlar? Bu mu değil. Bu mu değil. Hiçbir olmuyor çünkü ama. Heh, şunu buldum. Bu da yok. Bakıyorum şu an. Şu galiba, evet. Şurada bir tane bunun bulmuş değilmiş. Şunu görmüş gibi oldum da. Heh, burada bu. Tamam, bu, bu, bu. Bu değil. Bu değil. Bu mu değil. Değil, değil. Hiçbiri değil. Bu, bu. Bu kaldı arkadaşlar. Hangisi bu? Hangisi bu? Nasıl bulamam? Heh, bu. Bu mu? Lütfen artık bu olsun ya. Bu da değil ya. Neyse arkadaşlar, bulamadım. Şimdi Hello Kitty'nin üstünü değiştirelim. Şimdi Hello Kitty'miz e, Hello Kitty'cim. Hello Kitty'm. Hello Kitty'mi seviyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi üstüne ne giysin? Şu etek var mı? Ya da direkt elbise mi giydirsek, elbise varsa?
Niye kaymıyor arkadaşlar bu? Aa, reklam.
What it is, ho, what's up?
Aa, telif yiyeceğim vallahi.
Every good girl needs a little thug. Every black boy needs a little love.
Vallahi bak telif yiyeceğim.
If
Telif yersen videom çöp oluyor. Ama aslında o ayarları silersem iyi oluyor yani.
Wow!
Bir şey olmuyor. Şimdi bu çizmeleri giydim. Bunun üstüne kırmızı bir şey olması lazım. Ama yani başka bir ayakkabı olursa daha güzel olabilir mi? Şu. Heh, bu. Pembiş bir kombin yapacağım çünkü.
Wow!
Evet, Hello Kitty de çok beğendi. Ya üstten çok az bir şey
Wow!
elbise var. Şöyle elbiseler. Ay, çok güzel bu.
Wow!
Arkadaşlar şu kazağı giydireceğim.
Wow!
Altına da e, şu olabilir mi?
Ah!
Altına giydirmeyeceğim. Elbise giyeceksin bununla işte.
Ah! Ah! Wow!
Ay, nasıl çıkartıyorduk biz bunu?
To get this garment, return to the map, select a country, and finish the geography games.
Ay. Ne Nasıl çıkarıyoruz arkadaşlar bunu biz? Ha, nasıl çıkarıyorduk? Neyse boş verin, böyle kalsın. Şapka. Ay.
Hello. I'm your kitty, feed me.
Ya yeter.
Ah!
Hı.
Wow!
Daha iyi.
Wow!
Hmm. Güzel arkadaşlar, böyle bir kombin yaptık. Nasıl olmuş? Bence güzel. Yani fotoğrafını aldım yani. Çıkalım. Mutfağımızda neler varmış? Bakalım.
Bakalım yumurtamız, ay mutfağımızda, buzdolabımızda neler var? Köfte. Köfte galiba, bilmiyorum arkadaşlarım. Di. Kafadan bir şeyler çıkarıyorum. Ne çıkardım ben de bilmiyorum. Neyse çıkardım bir şeyler. Ay. Aa, yanlış yaptım. Şimdi bir tanecik bir şey çıkaracağım. Ne çıkarayım? Şimdi giydirdik yani. Şimdi ne yapalım? Sen şöyle sosis yapacağız. Şimdi sosis yapacağız. Hmm. Biraz şöyle hardal, ketçap, mayonez, tuz, karabiber, her şeyi koyuyoruz maşallah. Şimdi yiyoruz.
Mm-mm.
Beğenmedin mi?
Mm.
Niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Mm-mm.
Aa, beğenmemiş. Neden beğenmedin kız?
Mm.
Arkadaşlar Hello Kitty tatlı bir şeyler mi istiyor acaba? Şunu tekrar yedireceğim. Tatlı şeyler istiyor arkadaşlar canı. Canı şöyle şeyler istiyor.
Mm. Mm-mm.
İstemiyorum bunları. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan çıkalım. Başka neler yapabiliriz?
Select a game or create a new.
Evet. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlarım. Hello Kitty'mizi görüyorsunuz. Hello Kitty. Gel Hello Kitty'cim. Hello Kitty. Gel Hello Kitty. Seni şuraya sokalım. Tamam. Başlayabilir. Hello Kitty şimdi burada dolaşacak. Buradan çıkabilecek mi bakalım. Çıkamıyor. Evet, burada geziyor şu an Hello Kitty'cim. Şunları yanlışlıkla ben koydum bu arada. Sen gel bakalım buraya. Sen bindiremiyor muyuz bunları? Neyse. Devam edelim.
Hello Kitty. Neredesin? Hello Kitty. Hello Kitty. Hello Kitty'cim gel seni atların yanına götüreyim Hello Kitty. Tamam. Evet, Hello Kitty atların yanında dolaşıyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.